Karlara attım kalbimi, hala yanıyor. Üstüne buzlar çakıldı, hala yaşıyor. Neredesin diye kalbim seni sayıklıyor. Geldi geçti dört mevsim, söyle yar neredesin? Tutmuyor mu ayakların gelemiyorsun? Yolları mı kapadı kar gelemiyorsun? Geldi geçti dört mevsim, söyle yar neredesin? Bitti artık mecalim, söyle yar neredesin? Neredesin, neredesin of söyle yar neredesin? Neredesin, neredesin, kiminle göz gözesin? Neredesin, neredesin of söyle yar neredesin? Neredesin, neredesin bir çareyim bilesin.